Disiplin olarak şehircilik epeydir sorgulanan bir şey. Benim tarafımdan da sonra ben de sorguluyorum yani. Çünkü şehircilik de bu modernizmin özellikle savaştan sonra harap olmuş ya da yeni endüstri devrimiyle beraber ya da savaştan sonraki nüfus artışları, endüstrinin yayılması, dünyanın global bir hale gelmesi nedeniyle ihtiyaç olan bir takım şehirlerin genleşmelerini veya yeni şehirleri oluşturmak için kurulan bir disiplin. Ama bugün böyle bir şey değil çünkü her şey çok hibritleşti, birbiri içine geçer oldu. Ki o zamandan beri nüfus tabii aritmetik değil belki geometrik artıyor. Şehirde yaşayan insanlarla kırda yaşayan insanlar tamamıyla değişmiş durumda. Yani şu anda %70-75 kentli nüfus var. Geri kalanı kır nüfusu. Ama bundan ne bileyim 50 sene önce bunun tam tersiydi. Yani birincisi ben artık böyle bir şehir dizayn edilmesini tuhaf buluyorum. Edilemeyeceğini düşünüyorum. Bir de böyle bir gayeyi ortaya çıkmanın da manasız olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaten iki şehrin bir araya geldiği artık, yani biz İstanbul'u ne zaman bırakıyoruz, İzmit'e ne zaman geçiyoruz, hangimiz fark edebiliyor gibi. Bu sadece şey değil, ülkeler içerisinde de ve bu hareketler, bu sınırların hala çok keskin ve daha da keskinleşiyor ama bir taraftan da geçirgen hale geliyor. Bu göçmenlik, expat, yani insanların artık endüstriyel olarak ve şey olarak, iş dünyası olarak da muhtelif şehirlerde yaşadığı 5 yıl, 3 yıl, dolayısıyla yerleşikliğin çok aza indiği yerler. Sonuçta şehirler arası transferler. Bu da böyle şeyler gibi, nöronlar gibi. Dolayısıyla aslında kocaman bir tane şehirden bahsediyoruz. Yani bir kainattan bahsediyoruz. Aslında kent planlamaya dair daha doğru böyle mikro şehircilik, daha parça, yani kentsel peyzajlar, arayüzler gibi bir takım şeylere inmiş durumda. Gelmiş durumda ki çok doğal tabii yani. Hani böyle olunca da aslında mimarlığa da çok daha fazla, daha doğrusu mimarlık ve şey bir iç içe geçmiş durumda.